Aylin, sen nereye geldin? Çileği toplamak. Evet, hadi. Ama kırmızı, tamam mı?
Baba,
Wow, çok güzel Aylin. Çilek topluyor.
Büyüklerini topla. Bak şu çok güzel. Bak bak bak, gel gel, oraya değil. Buraya.
Oo, burada kocaman bak.
Buraya gel, bak bak şuna bak. Bak gördün mü bak. Hayır bak böyle büyüklerini al bak gel. Bak orada var, gel buraya gel.
Ha, burada çok var Kutay, Aylin. Bak çok güzel çilek.
Bak Aylin gel gel buraya gel gel.
Çok güzel.
Bak sen şurada daha büyük.
Göster Aylin. Wow arkadaşlar, Aylin topluyor çileği. Harika. Wow, Aylin çilek topladı. Harika. Sonra Aylin hamama gidecek.
Küçükler çok var. Aylin alma küçükleri.
Aylin tamam. Çok güzel topladın. Harikasın.
Çilek yiyince çilek kız oluyor.
Evet, çilekli kız.